Bu ses nereden geliyor Cakal?
Buradan olabilir.
Evet, oradan yanlış yere gittiler ya.
Kalabalık.
Burada bir şey yok.
Bura kalabalık.
Gidelim <laughs> gidelim, çık çık. Dönün dönün dönün, geri dönün, çok kalabalıklar. <clears throat> <laughs> Ya oğlum ya. Ya illa. Ah, ne iyi ettik de şu kuzeye yürüyüşe geldik. Buraları özlemişim yahu. Ha?
Aa ya.
Misafirlerimiz var. Merhabalar, merhabalar. Bize eşlik etmek ister misiniz?
Merhabalar, merhabalar.
Buyurun devam edin. Buyurun.
Biz ama ters bu tarafa gidiyoruz biz. E konuşmuyor bunlar.
Galiba dillerini yuttular.
Hı. Elimizde kaçırdık, lanet olsun.